Ey hazır verdik mi? Şöyle hemen arabayı da göstereyim size.
Eşyalarını bas abi.
Bakın şöyle. Cadılar Bayramı'nda gelen araba. Arabamız artık böyle.
Verdik.
Mükemmel.
Miko.
Başlatıyorum abla.
Ee, içeri giriyorum. Go.
E, arkadaşlar size güzel bir harita açıyorum.
Geldim şimdi.
Aç bakayım.
E, harita küçük ama ışık seviyesi yüksek. Bakın yüksek diyorum çünkü birazdan göreceksiniz.
Diyorsun.
Yüksek yani.
Işık seviyesi yüksek dedi. Karanlığa getirdin bizi.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Allah aşkına tuz nasıl kullanıyoruz? Ben dedim yanlış kullandım tuzu.
Tuzu abi eline al. O elindeki şey ilaç bu arada.
Aa, ben bunu tuz diye aldım oğlum. <laughs> E tuz mu bulacağız şimdi?
Az önce benim tılsımım gitti burada ya.
Evet.
Bu en azından hayaleti biliyoruz. Tuz bulacağız sadece. Bırak onu.
Tuz var bende.
Ha, tuz atabilir misin abi yere?
Tuz abi şu döksene şuraya.
Ananın o ne lan, ne çıktı yanımda?
Tam kitabın
Teyze.
<laughs>
Kırarım kafanı senin. İyi ya, sen nasılsın abla?
E, defterin oraya mı döküyorum?
Aynen. Defterini oraya şey yap abi.
İyiyim ben de canım. Def edilmiş sanırım. Işık yanmıyor. Nasıl? Aa gitmiş ki. Yanmıyor ışık.
Abi sen
Ben benim tılsım gitti.
ha tılsım bastıysan abi tılsımı hep
Aa. <laughs> İyiydi bu.
Dedim buraya işte attım tılsım bastım diye.
şey yapma biz.
İyiydi iyiydi. Güzel korkuttu. Bindim ben.
Şimdi arkadaşlar e, ışık seviyesi yüksek değil değil mi?
Evet.
Önce benzin doldurayım da şey.
Ben de fenerimi açayım.
Beni bekleyin.
Aa tavşanım kaldı.
Aa tavşan yukarıda kaldı.
Tavşanım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Sakat tavşanım.
Şimdi arkadaşlar ışık seviyesi yüksek demiştik.
Oğlum bu nasıl bir ortama geldik ya?
Kola mı bitti? Aman Allah'ım. El işareti yapıyor.
Baba.
El sallıyor.
Aa, çok iyiymiş ya.
<laughs> Çok güzel.
Hı diyor böyle. Hı diyor böyle.
Çok tatlı. T.
T hayret ant antiskopları solda.
Ansiklop neyi?
Hayalet ansiklopedisi.
Abi şurada köşede şey var.
Tamam şimdi buradan çıkalım.
Resmini çekmek ister misin?
Ne var? Hemen çekelim abi. Bir dakika.
<laughs> Abi yap.
Nereye?
Şaka yaptım. Şaka, kıyamam. Şunu resmini çekince saldırıyordu.
<laughs> Fotoğraf çekerken çok dikkat edin.
Allah kabul etsin bacım. Dün...
Hani dümdüz gidin.
Oy!
Ne oldu abi?
Fotoğraf çektim. Tek gibi öldürdü beni şey.
Aa!
Kadraja nereden girdi bu lanet olası aşağılık pislik ya?
<laughs> Ne kadar profesyonelim artık, farkında mısınız? Ananas sayıcı bile açılmadı.
Tabii ki de.
Açılmadı daha. Düşün ne kadar profesyonelim.
Five minutes later.
Anan! Aa, geliyor. Anan. E M F yok.
Tamam def ettim ben bu hayaleti.
Nerede?
Nasıl?
Def ettim, def ettim.
E o zaman bitti burası.
Aynen.
Ey profesyonel miyiz neyiz ha?
Ya evet arkadaşlar, son kalan hayretimiz de Allah'ına kavuşmuştur.
Aynen öyle. Hadi bakayım kaç para verecek. Her şeyi yok ettik. Harikayız.
Ee,
Olduk.
Ben de mikrofonu yukarı kaldırmışım diyorum.
Geliyor.
gel gel gel, kaçın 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 kaçın.
Aha.
Gene ölmek istemiyorum. Hayır.
Nereye kaçalım? Aha. Vallahi senin peşinde Aslı.
Öldüm galiba.
Bir dakika.
Ölmek istemiyorum.
Benim peşimden. Benim peşimden geliyor.
Aslı tılsım.
Tılsım işe yaramıyor bunda.
Abi tılsım daha demin işe yaramadı. Abi. Abi. Çok korkuyorum. Batu hemen arkandan koşuyorum.
Nereye gidiyoruz?
Sakın tıkılma. Sakın bir yere takılma. Aa, senin peşindeki Batu. Senin peşinde. <laughs> Ben de benim peşinde diye kaçıyorum.
Evet.
Öldün mü?
Yok yok, yaşıyorum. I am alive. I am alive.
Hadi hadi şeye gidelim bari.
Tamam hayret defet, tamam hayret geberdi arkadaşlar.
<laughs>
Buradan gerisin geri gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Oradan
Hadi hadi gidelim. Mısır ekeriz. Selamlara güzellik.
ben de Arap'a ey selam abla.
Burada bir tane çılgın var, koşuyor etrafımızda. Mesnevi'den ders alıyor şu an.
Ey Eyüp, Eyüp'te de bugün fazla heyecanlı.
Me <laughs> Açıyorum. Hazır mıyız?
Yes, I am ready.
Evet.
Hadi gelin bakayım. Ben sizi baltayla karşılayacağım hadi.
Evet, hoş geldiniz. Yolunuzu karşı temizliyorum efendim.
Merhaba merhaba. Hızlıyız.
Aa, örümcek ağlarına bakalım dur.
Seriyiz. Aa
Bir,
İ İçerisi temiz
bakalım.
aa örümcek ağ.
abi.
Abi
Hani
Değil mi?
örümcek ağ varmış bak.
e, selam tatlım. Merhaba. Üstündeki de güzelmiş bile.
E, ense, enseye hoş geldin şapla.
Aynen. Ense bir tane hoş... Ay, vurdum yanlışlıkla. Pardon ya, özür dilerim.
<laughs> Amacımız hoş geldin şey.
Lo. Lore Ley.
Bir an var efendim.
Hemen servis alalım şu güzel hatuna.
Arpa lapası.
Arpa istiyor.
Ay, geçemedim o kadar.
Gözleri de fena ha. Yapıştırın.
Burada var, aldım ben. Veriyorum. Al canım al.
Çabuk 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 çabuk.
Al al tatlım al. Afiyet afiyet. Ben bir tane meyve birası.
Zıkkımın kökünü içsin. Oo, bir tane hatun geldi ki ne hatun öf.
Abi yapma.
Elini al.
Evet.
Yapma, başım döner güzel hatun görünce. Meyve.
Abi senin hatun mısır istiyor.
Fena fena. Ver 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 ver. Bir mısır daha getir abi.
Ge- getiriyorum abi.
Bu meyve birasıymış.
Bir tane de meyve birası.
Eyüp abi adam gibi adamdır ya.
Gerisi patlıcandır. <laughs>
<laughs> Yapmayın yapmayın öyle.
Ben hep öyle derdim. Bir tane alalım bir görelim.
Tamam.
Aldım artık, çok geç.
Aynen.
Nereye koyacağız acaba bunu? İçeri mi?
Ne yaparız? Aynı gördüğün gibi ya. E, Corvis'ta.
Hemen bakacağım.
Meyhanemizi işletiyoruz. Paralar kazanıyoruz.
O ne lan?
Aa, ko- kocamanmış bu be.
Ya ne bakıyorsun kardeşim?
Ben küçük bir şey
Şu an açık
Yardım bir
sandım.
durumunda.
karton mu?
Aha baskın.
O ne lan?
Nereye baskın? Ben ona bir basarsam bastık. Aa geliyorlar. Geliyorlar.
Aa, başka dükkan, dükkana girmediler değil mi?
Ben ganimeti topluyorum. Koşan var bir tane daha. Gidiyor bak bak gidiyor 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 gidiyor.
Dükkana gidiyorlar.
Sen kime vuruyorsun? Oha çok vuruyor bunlar hayvan gibi.
Oğlum nereden çıktı lan bunlar?
Sen ablamı vuruyorsun. Terbiyesiz.
İçeri kontrol ediyorum. Aa kurbağa var.
Artık yok toplu ganimeti.
Ne verdi ki bu kurbağa bacağı mı?
Kapıyı bacayı kapatalım ya.
Ya bırak şunu çantaya da Allah kahretsin ya.
Kapanmıyor mu bu kapı böyle mi?
O kurbağa mutant geç, geçirmiş bir kurbağa arkadaşlar. Bentenden kaçma galiba.
Mutasyon geçirmiş. Aa, ayı geliyor bize doğru. Nasıl koşuyor ama? Bodozlu.
Botu et.
Ama
Batu et. Batu et. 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 Batu et. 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 Batu dene bakayım şunu arbaletle.
Aynen.
Parlayan şey geyik miydi?
Umarım tek atıyordur. Aha.
Ha, oralarına ateş edeceğim.
Zaten acı çekiyoruz. Gerek yok falan diyorum.
Aynen öyle. Hiç gerek yok. Break dans yaparak <laughs> çapa yapıyor ya. Kimsin? Topuzlu. Kadın mı? Evet kadın galiba. Yani saçı var ama mobildekine de bakılır ya. <laughs> Merhabalar. Saygı. Ana. Şıp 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 şıp. Şıp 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 şıp. <laughs> Çok tatlı. Evet şıp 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 şıp. Ben bir şey diyeyim mi? Ben bunu öldürürsem çok üzülürüm. Çok küçük ve çok tatlı çünkü. Çakma Yonas. Şıp şıp Yonas. Bunun ismi Şıp şıp Yonas. Aa! Kız düşmem sandım ya. Düştüm ya la. Ha varmış. Koş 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 koş. Aha girdim. Hareketi kestiniz mi? Kaydım sonunda. Kaydım sonunda. Aferin sana. Aferin sana. Bu ne be? Çıkabilirsin buraya. Aşkım şaka yapıyorsun. Çıkamıyor musun oraya? Ha buradan çıkabiliyor. Ya ben bunun boyu ufak diye bunu çok küçümsüyorum biliyor musunuz? Bu her şeyi yapabiliyor. Minik. Sen şunu bir kapasana. Nesin lan sen? Çocuk var. Üstümde çocuk yatıyor. Çocuklar var. Sakın uyanmayın. Kırarım kafanızı bak hepinizin. Tutun aşkım. <laughs> Dedim ne oluyor? O sırada Six vardı. Çok, <laughs> çok iyiydi. <laughs> Çok komikti işte. Six iyi misin anneciğim? Six! <laughs> Düştü. Öyle kız. Çık yukarı. Şıp şıp Yonas. Çık. Aa, Six! Bir rivayete göre Six hala düşüyormuş arkadaşlar. Ben bunu öldürürsem çok üzülürüm. Çok...
Six artık zıpla yavrum. Six tutsana anneciğim. Hadi, hadi Six yapabiliriz bir tanem. Şıp şıp Yonas'ım, hadi yapabiliriz bebeğim. Lütfen. Lütfen. Lütfen şıp şıp Yonas. Aha. Uf. Ana. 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 Kolu çıksın be köpeğin evladı. Allah.
H U D activated.
Evet, bilmeyenler için değil, oyun Türkiye'de bir.
Commence briefing. Data of the Virion structure. Any attempt to use it would result in countless.
Kırıldı. Her yerim kırıldı. Dayı merhaba.
Bu oyun içi de denedi.
Şeyde ya Batu'nun oyununa gireceğiz herhalde.
Ey kardeşim. <laughs>
Eee.
Korkma tamam mı dostum, korurum seni.
Bak ikiye böldüm adamı.
Oha. Oha. Dur diğer yarısından aldım ama ben loot'u. <laughs>
Hı.
Oha Batu çok güçlü.
Evet.
Şunu da göndereyim şu an. Bu silahı kullanmıyorum.
Bu arada arkadaşlar ben e, yeni bir işe başladım. E, onu size söylemek istiyorum.
Ne?
Yeni bir mesleğe başladım.
Ee,
E, onu birazdan göstereceğim abla. Çantayla işim bitsin.
Ha, şu.
E, turuncu olur.
Bu. Bunu giyiyorum. Aran gazisi. Ey. Fenayım.
Yakıyorsun abla.
Bence de yakıyorum ha.
Y- Yeni bir, yeni bir mesleğe başladım dediğim gibi.
Tamam.
Mesleğim de e, Melinoe Game'in koruması.
Ya bak çok iyi. Korumaya bakayım.
Hiç beklemiyordunuz değil mi?
Ey yakıyor. Fenasın bodyguard'a evet.
Evet, çantamdan bir şey bakacağım.
O ben o yakışıklı, yakışıklılık ne öyle demiş. Yes guys. Oğlum ben de gerçek iş sanıyorum. <laughs> Bakın karizmaya bakın.
Yakışıklıyız be ya. E, bu da gerçek bir iş efendim.
Ey F B I'den çıkma gibisin de seni çılgın. O rozetin de var ha.
Evet. E, şey, e, katıla abone olduğum için rozetim orada. <laughs> Siz de benim gibi e, rozet sahibi olmak isterseniz tabii ki de katılabilirsiniz.
<laughs> Çılgın seni. Ey Eyüp abim as bayrakları as as as.
E,
Ne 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 ne.
aynen. Ne müzik